Müdür bey, dördüncü kez size sınav kağıdını teslim ediyorum.
Merak etmeyin, ben bunu derse kadar saklayacağım.
Aman, bir aksilik çıkmaz değil mi?
Aşk olsun Melda Hanımcığım, ne zaman çıktı ki?
Dün, ondan evvelki gün, daha evvelki gün.
Ama bu defa öyle bir plan hazırladım ki kimse ele geçiremeyecek bu kağıdı. Bakın, seyredin, hayret edin. Önce bu çekmeceyi çekiyorum, sınav kağıdını içine koyuyorum, sonra çekmecemi ne yapıyorum? Kilitliyorum. Bu da yetmedi, kilidi alıyorum, özel dolabıma koyuyorum. Bundan sonra bu dolabın içerisindekini, bu anahtarı çekiyorum. Bu anahtarı ne yapıyorum? Bu çekmeceye koyuyorum. Çekmeceyi kapatıyorum. Bunun içinde kalıyor. Ve en sonunda şu görmüş olduğunuz anahtarları bu dolabın içine koyuyorum. Ve bu anahtarı da <gasps> alıyorum. Son olarak cebime koyuyorum. Nasıl?
Bravo, çok zekice. Yalnız sınav saatimiz bir. Yani siz sabah on buçukta çekmeceleri açmaya başlarsanız anca yetişiriz.
Eyvallah abi.
Koyma. Çocuklar, bunu iyi düşünmüşsünüz. Çok iyi akıl etmişsiniz. Aferin size.
E abi madem sınav kağıtlarını takip etmekten günün yarısını burada geçiriyoruz.
Dedik biz de biraz dekore edelim.
Güzel, çok güzel. Bakın, Müdür Dilaver'i ben marke ediyorum. Siz de odayı, tamam.
Tamam abi.
Hah. Naci.
Buyur Toygar abi.
Ayşegül Hanım için istediğin frambuazlı pasta hazır mı?
Hazır abi.
Güzel. Çocukları unutmayın. Beni temsilen o partide olacaksınız. O masa bir saniye bile boş kalmayacak. Anlaşıldı mı?
Tamam
Anlaşıldı abi.
Hadi şerefe o zaman.
Evet sevgili çocuklar. Arkadaşınız Ayşegül'ün tavsiyesi üzerine gerçekleştirdiğimiz birinci geleneksel frambuazlı pasta partisine hoş geldiniz yavrum.
Bravo hocam.
Bravo, bravo. Evet, eğer hazırsanız yavrum, pastalarınızı yemeye başlayabilirsiniz. Buyurun, afiyet olsun.
Tabii, tabii.
Evet Ayşegül, bütün yapman gereken tuzu pastaya dökmek. Sonra ağzına attığın anda bir daha adını bile anmayacaksın.
Açılışı yaptığıma göre ben de müsaadenizle gidip odamdaki dolaptan sınav sorularını çıkarabilirim artık.
Ayşegül, gel, gel.
Pasta çok güzelmiş ya.
İşte size kutsal ittifak. Hala yeğen bir araya gelmişler, müdürün de beynini yıkamışlar. İşte kanıt. Kim bilir ne sinsi planlar yapacaksınız şimdi bir arada kafa kafaya vermiş. Çekin kızlar.
Çıktılar kapının önüne fiskos fiskos. Kim bilir ne kumpaslar kuruyorlar. Ama ben bize bu zorla kabul ettirdikleri frambuazlı pasta partisini burunlarından getirmezsem. Hı? Ayşegül o pastadan bir lokma bile alamasın da aklı başına gelsin. Ay çok pardon.
Aa.
Naci, Toygar abi ne demişti? Ayşegül Hanım masasını bir saniye bile boş bırakmak yok.
Doğru.
Yürü.
Tuğçe.
Gitti pasta oğlum. Allah kahretsin be. Ver şunu.
Ayşegül, o pastayı yemeyeceksin değil mi?
Ya Melda halacığım niye sen bana güvenmiyorsun? Ya sana söz veriyorum bir lokmayı bırakacağım.
Ya bırakamazsan?
Ya bana güven, bırakacağım.
Peki, sana güveniyorum. Ama bırakamazsan başına geleceklerden ben sorumlu değilim.
Ya başıma bir şey gelmeyecek çünkü bir lokmayı bırakacağım.
Helal abi.
Evet, elveda frambuazlı pasta.
Yesin ya. Delirttik burada.
E bunun tadı güzel.
Beğendiğinize sevindik Ayşegül Hanım. Toygar Bey bunu sizin için özel olarak yaptırdı.
Hmm.
Eğer öyleyse yeme onu Ayşegül. Benim hatırım için.
Olmaz Selim, benim bunu yemem lazım. Baksana şunun güzelliğine. Ah.
Ayşegül! Ayşegül!
Yemem lazım, çok güzel.
Iy, iğrenç. Gör Selim gör. Seçtiğin kızın halini gör. Bir de bana bak ne kadar terbiyeli yiyorum. Bir de Ayşegül'e bak.
Ay. Ya ben daha istiyorum. Pasta. Ah. Ah.
Eyvah eyvah, yaptığım sihir etkisini göstermeye başladı. İnşallah o zamanı kadar okulun kapısından dışarı çıkabilir.
Melda Hanım, Melda Hanım, müdür bey odasına çağırıyor sizi. Çok acilmiş.
Ha?
Dünyadaki bütün pastaları istiyorum. Dünyadaki bütün frambuazlı pastaları istiyorum. Oh. Ne oluyor bana ya?